Ne o? Korktun arkadaşınla mı geldin ha?
Vahit Bey yemeğini yerken bekle dedi.
Yemeyeceğim.
Vahit Bey yemeğini yemezse zorla yedir dedi.
Bu Vahit Bey sapık filan mı? Ha? Yahu adam takmış yemek yedirmeye. Yemeyeceğim kardeşim, yemeyeceğim.
Zorluk çıkarma da yemeğini ye.
Zorluk çıkarma diyorsun. Tamam. O zaman ben hepimiz için bu işi kolaylaştırayım. Ben
Manyak kadın, manyak, manyak.
Sensin lan manyak! Haysiyetsiz köpek! Ulan nimeti de bana yere attırdınız. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Allah'ım bana sabır ver ne olursun, bana sabır. Ben çocuğumu özledim ya. Fatih'i özledim. Onlara bir kavuşayım var ya bir daha. Bir daha asla bırakmayacağım. Ben o kadar sıkı sıkı sarılacağım ki sizi. Bir daha ayıramayacaklar bizi. Yapıştıracağım kendime sizi bir daha.
Vahit Bey sizi bekliyor. Gidelim.
Ya gelmezsem?
O zaman zorla götüreceğiz.
İyi madem. Zorluk çıkartmayalım değil mi? Ben seni var ya ne yaparım biliyor musun? Bırak lan, bırak lan, bırak.
Lan tut şunu. Abi
Bırak tamam.
Tamam bırak.
Tamam yürü.
Bırak. Lan bırak. Bıraksana. Ya ben kendim giderim, bırak. Ay Allah'ım ya bırak. Lan yavaş. Yavaş.
Ne o? İki adam bir kadınla baş edemediniz mi ya?
Abi bir anda saldırınca.
Kes sesini. Çıkın dışarı beceriksiz herifler. Otur Zeynep'ciğim. Acıkmışsındır.
Ya ben bir şey soracağım.
Tabii buyur.
Sen yemek yemekten ya da zorla yedirmeye çalışmaktan keyif mi alıyorsun? Başka bir şey bilmiyor musun? Ha?
Bunu misafirperverliğime bir övgü olarak kabul ediyorum.
Tabii. Tabii övgü. Övgü olmaz olur mu? Ben hayatımda hiç bu şekilde ağırlandığımı hatırlamıyorum. Kilitli kapılar, kapıda bekleyen adamlar. Bak Vahit, senden rica ediyorum. Hatta sana yalvarıyorum. Lütfen bırak beni gideyim. Bak benim bir çocuğum var.
O hikayeyi daha önce anlatmıştın Zeynep. Bak ben tekrardan pek hoşlanmam. Yani birden sinirleniveririm. Sinirli halimi de hiç sevmiyorum açıkçası. Senin de seveceğini zannetmem. O yüzden lütfen yemeğini ye. Vallahi zehirli değil. Ben yemeğe zehir koyacak insan değilim, söylemiştim.
Ben de tanımadığı birine güvenecek kadar aptal bir insan değilim. Sana söylememiştim.
Şimdi oldu mu?
Sen neden bana zorla yemek yedirmeye çalışıyorsun?
Misafirperver olduğumu söylemiştim. Ayrıca vicdanlı bir insanım. Çocuğu olan bir kadının aç bilaç gezmesine izin veremem. Hem zaten kurumuş kalmışsın.
Ben de bunu yedim, öyle mi? Sırf önüme yemek koyup beni germeye çalışıyorsun. Salak mıyım ben?
Bunu yeme Zeynep. Önündekini ye. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür.
<laughs> Ay ne komik ya. Kamu spotu gibi adamsın yani. Hem komiksin hem psikopatsın. Sen hayırdır çok mu fazla film falan izliyorsun ha? Ne oldu? Ha? Fıkrasına gülünmeyen adam. Kızdın mı? Asıl kim kızgın ben söyleyeyim sana. Ben! Ben çok kızgınım. Yeter artık ya. Ne yapacaksan yap. Dövecek misin, öldürecek misin? Bıktım senin şu çirkin, iğrenç suratını görmekten be.
Zeynep! Bence sen çeneni kapat ve yemeğini ye. Çünkü bence bir daha hiç yemek bulamayabilirsin.
Senin bana vereceğin yemeğe muhtaç değilim. Sen git bu yemeklerini köpeklerine ver. Anladın mı beni?
Nankör! Annen de böyleydi. O da yediği kaba pislemişti.
Hastası ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.